Merhaba, ben Anka FC kaptanı Burak Öksüz.
Merhaba, ben Duka Juniors oyuncusu Hakan Reçber.
Hayalimdeki final senaryosu 1-0 yenmek. Son dakika golüyle.
Hayalimdeki final senaryosu rakibimizi açık bir farkla değil de böyle bir farkla falan yenip son dakika golü atıp hep beraber böyle birbirimize sarılmamız. Ondan sonra da sürenin bitmesi, işte daha önce final kazanmadığım için o nasıl oluyor bilmiyorum ama öyle bir sevinç hayal ediyorum. İnşallah daha kolay olur.
Son dakika golüyle kazanmak.
Kesinlikle son dakika golüyle kazanmak.
Bu sezon normal ligdeki Alfa maçı 3-0 yenmişlerdi. Rövanşı güzel aldık.
Bu sezonki en unutulmaz maç bizim için bence playoff dışında bir Yeni Doğan maçıydı galiba. 5-0'dan geri geldik. Playoff'u katacak olursan da Mutlu United maçı.
Maç öncesi totemimiz yok.
Maç öncesi totemimiz Hasan veya Cemil abi toplar bizi. Güzel bir konuşma yapar. Totemimiz budur.
Eren'in sakatlığı olmasaydı Eren diyecektim ama şu an Mehmet Ali.
Ya hepimiz iyiyiz de bence Cemil abi.
Bu sezon Gecekondu'nun ikinci maçı, ikinci golümüz çok önemliydi bizim için.
Bu sezon attığımız en önemli gol Mutlu United maçında bir beraberliğimiz olmuş. Hatta geriye düşmüştük 2-1 rövanş maçında. Ondan sonra attığımız 3. goldü. Evet, çok rahatlamıştık o golde.
Mutlu'da Sinan Doğan, kendi takımımdan Mehmet Ali, Duka'dan da Dursun diyebilirim.
Mikail bence stoperde çok iyi. En iyilerinden biri, hatta en iyisi. Onun dışında Hasan Mert şu an çok iyi. Anka'da 10 numaram yok. Mehmet Ali'ydi galiba. O çocuk çok iyi. The Lions'ta İsa vardı. Çok iyi topçu. Onu çok beğenmiştim.
Eren'in sakatlığı, Batuhan'ın ameliyat olması,
Yok, sadece Mutlu United'ın ilk maçında çok büyük üzüntü yaşamıştık.
Arıkan.
Karşılıklı oynarken en zorlandığım oyuncu Melihcan Demirci ya. Kesinlikle.
Bu sene en şaşırdığım olay dayının gruplara kalması.
Ya öyle çok bir olay olmadı ama genel olarak böyle çıkan saçma kavgalara çok şaşırıyoruz biz. Özellikle bu Yeni Doğan maçında Mutlu'yla Yeni Doğan'ın maçı mı var? Öyle bir maç var. O maçta çıkan kavgaya çok şaşırmıştık. Takımca şok olmuştuk izlerken de canlı zaten. Berke'ydi galiba. Berke ile Eren arasında geçmişti.
En iyi oynadığım maç Gecekondu'nun ikinci maçı.
Playoff zamanı Beylerbeyi'nin ilk maçıydı. Evet.
Alfa'nın ikinci maçı diyebilirim.
Anka maçı.
En mutlu olduğum an Alfa'yı elemek.
En mutlu olduğumuz an rövanşta Mutlu'yu yenip yarı finale yükseldiğimiz an.
Takımdaki Ethem Atakan.
Takımımızdaki motivasyon konuşmacımız Hasan Mert ya.
Sinan Doğan.
Mutlu United'dan Arıkan'ı eklemek isterdim. Ama tabii takımdaki herkes iyi ama Arıkan da gelse bir böyle yıldızlar karması gibi iyi bir takım olurduk.
Bu sezon iyi geçti. Genel anlamda kavgasız, gürültüsüz iyi bir sezondu. Diğer sezonlar da aynı şekilde geçmesini diliyorum.
Ya bu sezon çok maç yaptık Duka Juniors olarak. Tamamen playoff'lara odaklıydık. Ki normal maçlarda yenildik, yendik falan ama playoff'larda zaten hep beraber konuşuyorduk playoff'la alakalı. İşte bu sene işte bizim senemiz. Final oynayacağız, şampiyon olacağız inşallah. Talha çok istiyor bu kupayı. Bizi de takımını aldı. Biz de beraber aynı zamanda zaten dostuz, kardeşiz. Çok heyecanlıyız. Heyecanla pazar gününü bekliyoruz.
Elitlig hakkında Melih Demirci'nin önderliğinde bence diğer liglerden daha iyi bir lig oldu. Şu anda çok iyi motivasyon kaynağı Melih daha doğrusu. Güzel, eğlenceli yer. Hepimizin severek gittiği yer. Bu kadar. Elitlig'e teşekkür ederim.
Ya Elitlig bence çok güzel bir organizasyon. Hem futbol anlamında hem de böyle yani spor bağımında böyle spor insanlar birbirine bağlar. Ne kadar arada kavgalar falan olsa bile onları görmezden gelip böyle birbirimize bağlanıyoruz. Mesela çok fazla arkadaşlık ediniyoruz. Hepsi bu hani bu organizasyon sayesinde.